Siz de Eyyübiye'nin medarı iftarı olacaksınız. Bunun için bunun için öğretmenlerinizle çok iyi geçinip onları canla başla dinlememiz lazım. Sonra çocuklar, hayalleriniz olsun, hayal, hayal. Hayalim var diyecek, bir hayalim var diyeceksiniz. Sonra o hayale çalışacaksınız ve başaracağınıza inanacaksınız. Bu başarıyı veren kim? Allah, Allah. Cenab-ı Allah. Ama başarıdan önce inanmak, çalışmak, azmetmek gerekiyor. Hocam, şartlarımız çok zor. Benim de şartlarım çok zordu. Nüfusumuz çok kalabalık. Benim de on kardeşim vardı. Benim de iki annem vardı. Ama şu an öğretmenim, yazarım, ressamım, milli eğitimdeyim, proje birimindeyim, Yeşilay'dayım. İşte niçin bunları sayıyorum? Bunlar siz de rahatlıkla olacaksınız. Buna inanabilirsiniz.